Şarküteri deyince aklınıza neler gelmiyor ki, değil mi? Peynirler, salamlar, sosisler, sucuklar, hazır dolmalar. İşte öyle bir şarküterideyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeni Bosna İstanbul'dan sesleniyoruz ve meşhur Peynirci Baba'ya konuk olduk. Mekanın ikinci nesil sahibi Sayın Mehmet Keskin ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara dayanan bu keyifli mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mehmet Bey, tabii ki bir bayan için buradan güzel bir yer olamaz. Çünkü A'dan Z'ye tüm ürün yelpazesi hiç bizleri yormadan tek bir çatı altında buluşturulmuş. İyi ki de buluşturulmuş diyoruz. Tabii ki buranın bizlerle olması taleplerle büyüdü ama ben çok uzun yıllara dönmek istiyorum izninizle. Sevgili babalarla başlayan, sonrasında ikinci nesil olarak sizlerle devam eden Peynirci Baba ilk defa kaç yılında doğdu?
Peynirci Baba 1995 yılında ilk şubemizi Gebze'de açtık.
19 yıl evvel.
Evet, 19 yıl önce Gebze'de açtık. Gebze'deki açmamızdaki en büyük sebepler biz, baba da bizim kendi memleketimizde peynirci olma münasebetiyle. O yüzden biz bu sektöre girerken bir farklılık yaratalım dedik ve tüm ülkemizin yöresel peynirlerini bir arada bir çatı altında
Bizleri yormadan.
buluşturma hedefimiz vardı. Biz de tüm ülkemizdeki peynirleri, peynir çeşitlerini ve yöresel, sadece peynir çeşitleri değil, yöresel çeşitleri bir arada buluşturmayı hedefledik ve onu gerçekleştiriyoruz şu anda.
Süper. Şimdi yıllar evvel, 19 yıl evvel peynirlerle başlayan bu mücadele tüm peynirleri aşıp gelen taleplerle bütün ürünlerin tüm çeşitlerini bulundurmayla daim oldu. Zeytinin tüm çeşitleri, salçanın tüm çeşitleri, helvanın tüm çeşitleri gibi gibi o kadar çok ürün yelpazesi var ki bütün hepsini saymaya gerçekten dakikalar yetmez. Ama burası için tek bir cümle kurabilirim. Kalitenin adresi diyebilirim. Gerçekten tüm ünlü markalar tek bir çatı altında bizlerle uygun rakamlarla buluşturulmuş durumda. Burada peki bu ürün yelpazelerini nasıl temin ediyorsunuz? Bunları temin ederken nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü bunların tabii ki bizlerle buluşması önemli ama taze ve hijyen bir şekilde bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Ayşe Hanım, şimdi biz işimizin gereği demin de sizin de söylediğiniz gibi kaliteli ürünleri müşterimizle buluşturmak. Bunun sağlarken de biz her ürünü yöreden kendimiz gidip beğeniyoruz, kendimiz alıyoruz. Yani ilk elden almaya dikkat ediyoruz. İlk elden alıyoruz ve bunun da aldığımız yerlerde soğuk zincirini asla bozmamaya çalışıyoruz. Yani tabii soğuk klimalı arabalarla beraber depomuza geliyor.
Özel arabalar var zaten.
Depomuzdan da biz bütün ürünlerin sevkiyatını da yaparken Ayrıyetten ve depomuzda da bizim kendi laboratuvarımız vardır. Biz o ürünü test etmeden de satışa sunmayız. Oradaki bizim gıda mühendislerimiz o ne kadar yöresel ürün de olsa satışını, laboratuvarını yaptıktan sonra oluyor, satışı ondan sonra sunuyoruz.
Tahlilleri oluyor.
Ve bu soğuk zinciri de asla bozmuyoruz.
Süper.
Arabalarımızda hepsi de soğuk zincirli ve kendi şubelerimize getiriyoruz. Dolaplarımız zaten hepsi soğutmalıdır.
Soğutmalı.
Öyle müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Efendim kaç şubeyle bizlerlesiniz?
Şu anda 58 tane şubemiz var.
Tüm Türkiye'ye yayılmış durumda.
Tüm Türkiye'de 58 tane şubemiz var. Bunun yanında 3 tane de üretim tesisimiz var bizim. Hem kendi Çanakkale Eceabat'ta beyaz peynir ve eski kaşar üretim tesisimiz var.
O nerede?
Gemlik'te zeytin üretim tesisimiz var.
Süper.
Maşukiye İzmit'te de yoğurt üretim tesisimiz var.
Vallahi ben o kadar keyif aldım ki artık yani çünkü her şeylere güvenilmiyor ama bu muhteşem tesislerle üretici firmanın ayrıcalığıyla hem kaliteli ürün yelpazelerinin bizlere buluşmasına vesile oluyorsunuz hem de bunları uygun rakamlarla bizlere sunuyorsunuz.
Evet. Evet, çok doğru.
Ben gerçekten özellikle tabii ki bir bayan olarak sonra Türkiye'm olarak teşekkür etmek istiyorum size. Burayı tek bir cümleyle tekrardan özetleyecek olursak peynir deyince akla gelen tüm peynirler, keza zeytin deyince akla gelen ve onun yanında açık reçeller, ballar, helvalar dedik ve burada sayamadığımız sucuktu, salamdı, çaydı işte yani o kadar fazla çeşit var ki burası tüm çeşitlerin, kalitenin adresi olmuş. 58 şubeyle bizlerle buluşmuşsunuz. Ben diliyorum ki nice 58 şubelerle aynı kaliteli, aynı güvenli alışverişin her zaman adresi olursunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Hedefler neler bu doğrultuda?
Hedefimiz burada kendi ürettiklerimizden ziyade ülkemizin o kadar güzel markaları var ki onlara da yer ayırmaya çalışıyoruz. Sucuğundan işte belirli ülkemizde kanıtlamış, markasıyla kanıtlamış belirli ürünlerimiz de evet var.
Değil mi? Çok kuvvetli markalar var görüyorum şu an.
Onları da bir arada buluşturuyoruz. Kendi üretimimizin yanında onları da bir arada buluşturuyoruz. Tabii ki hedefimiz şu anda bu şarküteri zincirini 100 tane yapmaktır. Çünkü üretimlerimizi de ona göre sağlamlaştırdık. Üretimlerimizde de ona göre çalışıyoruz. Bunun yanında ülkemizde Türkiye'mizin o kadar güzel şehirlerin o kadar çeşitleri var ki bunları da amacımız bunları da bir araya buluşturmak, 100 tane yapmak, ekonomik şartlarda kaliteli, hijyen, temiz, personeliyle, her şeysiyle bunları müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz.
Süper. Ben burada gerek üretimde çalışan sevgili kardeşlerimiz, gerek tüm 58 şubede çalışan tüm kardeşlerimize de nezdinizde teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum ve sizin de vurguladığınız gibi bu güzel mekanların nice 58 şubelerle ama asla kaliteden ödün vermeden aynı güvenle, aynı anlayışla bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Evet, çok doğru. Teşekkür ederim. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yeni Bosna, İstanbul'dan Peynirci Baba'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.